Arkadaşlar merhaba. Kulüpten attılar gördüğünüz gibi. Başka kulübe geçtim siz yokken. Hadi 3 blok oyununa devam edelim. En sevdiğim şey o zaten. Tek başka şey oynamıyorum yani. O kadar da fazla şey oynamıyorum. Neden? Çünkü oynayasım yok. Sevmiyorum. Block Dash daha iyi. Hadi artık. Tamam. Sonunda. Ben hemen arkalarına geçeyim de ne yapacakları belli olmaz. Yapamadım. Aha, düştüler. Az daha vallahi ben de düşüyorum. Tam az daha öldürüyordum ya. Yani vuruyordum ya. Yani oyunda öldürmek diye bir şey yok. Eğlendirmek var. Neyse. Anlamışsınızdır. Anlamışsınızdır derken daha hızlı geçti zaman. Bir dakika falan oldu ama. Adamı eğlendirdim mi? Eğlendirdim. Eğlendirdim ya. Hop. Allah, hiç kimseye şey yapmadılar. Abicim ben kendime nasıl vurmayı beceriyorum? Ya yine mi bu? Çok sıkıntılı bu. Anam, yanlışlıkla o duvarı da kırdım. Aha, adam düştü. Nasıl düştü ya? Neyse, sorgulamayacağım.
İzleme şeyi varsa nerede olduğunu da hatırlamıyorum. Ya da yok belki oyunda. Uzun zamandır oynamıyorum. Şey, yani izleyebiliyoruzdur önceki maçımızı. Aha düşüyor. Ya tam düşerken ya olan da bize oldu. Neyse ya, eğlenceli. <laughs> 500. Ay 500 diyorum. Dur. Şurada. Ya konuşamıyorum. Şuradaki şeyimizi de alalım. O ne işe yarıyor hiç hatırlamıyorum bile. Tamam. Şuradan şunu alayım. Animasyonlar. Bakayım. Vallahi böyle daha iyi gözüküyor ya. Yok. Heh, tamam bu. Evet. Evet. Heh, tamam. Ben bugün Clash of Clans oynayacağım sizle. Hadi oynayalım. Belediye binamı 11 seviye yapıyorum. Yani oluyor. Burayı geçmek çok kolay. Zaten. Burada önde başlatacak kesin. Aynen. Ne yapıyor ha? Tamam. Oh, kafa. Kafamızı vurduk. Hop hop.
Ya bir de vurmuşum da. Ama aşağıya düşmedi ya. Neyse. Bak geçtik. Tamam. Abicim nereye geliyorsun? Yanıma. Hop tamam. Kaçtık. <laughs> Ne ara 3 kişi gitti. Hem bu arada kolaydı. Şu başında yıldızlar dönenin karşısındayım ben. Söyleyeyim dedim yani. Ne yapıyorsun ya? Abicim ne geliyor? Ez. Çerez. Aa vuramadı ağla. Hayır. Çok komik. Oha ne ara? Oy. Biletten çıktım yanlışlıkla. Diğer yere geçmedik. Buradaki her şeyi aldım. Ne almadım ki ben? Burada. Bunu da aldım.
Ondan 12 seviyesine ulaş diyor. Yetenekleri geliştirelim. Hiçbirini şey yapamıyorum. Yükseltemiyorum. Ben buradan bunu alacağım zaten. Ya da bunu alırım. Ama ben sanki bunu alırım ya. Ama daha 40 ya. Burada kaç tane var? O şeyden. Hiç mi yok? Bu ne? <laughs> Şey ediyor. Bununla 60. Bununla 100 ediyor. Daha da etmiyor. Dereceli oynuyorum işte. Hadi ya başka şey girelim. Ha, rastgeleymiş bu. Bir tane şey rastgele, sonra ise daha da rastgele yok. Hadi artık. Dur, sesim gelmiyordur kesin. Tamam, evet. Ha, kolay geldi. Şeyli geldi. Yani. Tutma şeyine basıyorum. Tutamıyorum adamı. Ya abicim ne ara eğlendin? Ya bas artık. Aha aha aha. Canlandırdım. Hayır. Tamam.
Tamam. Ne geliyorsun abi? Hayır, ona ihtiyacım var. Tüh be, alamadım. Neyse, adam yine de canlanmış oluyor. Dur kesin yani. Ve kolaydı ya aslında. Hadi. Hep takımca mı var? Yani. Sanırım hadi artık. Hadi. Herkes seni bekliyor. Sonunda. Şu an hiç takım arkadaşını kaybeden çıkmadı. Oy. Lan sen beni niye alıyorsun? Ya abicim. Bizim takıma gelen şey çıktı. Mal çıktı. Şuradan şeyi yapalım. Tamam. Şuradan da şunu. Tamam. Kaç tane oldu? 1850. Neyse, video buraya kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.